E, ilçe başkanımız e, Sayın Özgür Şahin Bey e, aradığında e, Çamlık'la alakalı Büyükşehir'e ait e, inşaat araçlarının, mikserlerin falan çalıştığını, burada e, çalışmalar başlandığını söyleyince burada da alakalı e, yani Ünyeli kardeşimiz olan Asım Suya Batmaz buranın e, sorumlusu olduğunu kendisini öyle şey yaptı. E, Büyükşehir zaten Büyükşehir Belediye Başkanı Hilmi Bey'in aynı zamanda danışmanı. Onunla alakalı telefonla görüşmede görüşme yaptık. Kendisinin Ünye'de olduğunu, yüz yüze görüşmek için Çamlık'a gittik ve Çamlık'ta gerçekten de bir çalışma olduğunu ve Büyükşehir'in çalışmaya başladığını, orada e, Ünye'de Çamlık Kafe diye bir restoran yapılacağını, bunlarla alakalı zaten plan değişikliği yapılmıştı. E, zaten bu Ünye kamuoyunu e, çoktandır meşgul ediyordu. Bununla alakalı bugün e, beni endişelendiren, kaygılandıran husus şu. E, o e, orada resmi olan restorantın, e, tanıtım e, resmi olan restorantın yapılmasına, yapım aşamasına, yani yapılacağıyla alakalı ben bilgi aldım. Yani bunu yapmaya başlayacaklarını söylediler bana. Oysa ki burayla alakalı e, değişiklik şu anda Büyükşehir Belediyesi İmar Komisyonu'nda, hatta o komisyondaki kardeşlerimiz, arkadaşlarımız burayla alakalı e, hafta içinde burayı yerinde gördüler, baktılar, bir değerlendirme yapıyor ve komisyon bir karar verecek. Şu anda komisyonun vermiş olduğu bir karar yok. Daha komisyon karar verdikten sonra da e, Büyükşehir Belediye Meclisi'ne gelecek ve belediye meclisine bu oylanacak, ya kabul ya da reddedilecek. Ondan sonra burayla alakalı imar e, değişikliği e, hayata geçmiş olacak. Ama bu aşamalar, e, bu merhaleler geçilmeden burayla alakalı bir e, inşaat yapılması doğru değil. Doğru olmamasının sebebi şu: Büyükşehir Belediye Meclisi'ne saygısızlık olur. Bu e, Ordu kamuoyunun e, Ordu kamuoyuna karşı bir saygısızlık olur. Çünkü orada belediyede, Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde seçilmiş yetmiş beş tane meclis üyesi var. Bunlar hepsi Orduların oyuyla geldi. Evet, Ünye'de yedi, yedi kişi olarak biz Ünye'yi temsil ediyoruz. Biz Ünyelerin oyuyla geldik. Bu olay en çok bizi ilgilendiriyor. Çünkü e, Çamlık demek Ünye demek. Dolayısıyla burada yapılacak bir her hususta bizim söyleyecek bir lafımız vardır. Biz burada yapılanlara e, yalandan yere muhalefet olsun ya da biz muhalefetteyiz diye muhalefet etmiyoruz. Burada yapılanın e, yanlış olduğunu, şundan yanlış olduğunu söylüyoruz. Daha komisyondan geçmeden, komisyon burayla alakalı bir karar vermeden, mecliste bu husus oylanmadan burayla alakalı bir işlem yapılması, inşaata başlatılması imar mevzuatına aykırı. Yani idare hukukunun ruhuna aykırı. Bununla alakalı biz kaygılarımızı dile getirdik. Bu hususu e, burada dillendirmek zorundayız. Yani kamuoyuyla, Ünye kamuoyuyla paylaşmak zorundayız. Yoksa yapılan işin doğruluğu, yanlışlığı ayrıyeten mecliste tartışılır. Meclisten sonra da tartışılabilir. Ama bu hususlar, bu merhaleler, e, bu safhat Geçilmedikten sonra burada bir işlem yapılması yanlış. Neden yanlış? Diyelim ki başlandı. E, inşaat da başlandı. Bir şeyler yapılmaya başlandı. Ama komisyon farklı bir karar verdi ve bu komisyon da verdiği karar mecliste kabul edilmedi. Ya da daha önceki birkaç gündemde olduğu gibi Sayın Hilmi Bey bunu, e, bu gündemi geri çekti. O zaman yapılan şey ne olmuş olacak? Atıl kalacak. Yani kamu e, burada yapılan e, masraf ya da harcamalar yani atıl kaldığı için e, kamu kaynakları boşa harcanmış olacak. Biz yani bu acele nedir onu merak ediyoruz. Neden acele ediliyor? Eylül'deki toplantıda e, oylanacak, bir karar verecek. Yani niye Eylül'e kadar beklemiyor? Niye acele ediliyor? Biz bunu merak ediyoruz. Bunu bir e, burada kaygılıyız. Bunu dile getirip bunu Ünye kamuoyuyla paylaşmak istedik. Ben bunu ısrarla söylüyorum ve söylemekten geri kalmayacağım. E, Çamlık'ın Ünye Belediyesi'ne teslim edilmesi gerekiyor. Yani buradaki tasarruf hakkının Ünye Belediyesi'ne geçmesi gerekiyor. Ve bunu Büyükşehir Belediye Kanunu mevzuat buna e, cevaz veriyor ve istendikten sonra bu Ünye, Ünye, Ünye Belediyesi'ne geçebilir. Sadece buradaki irade Hilmi Bey'in e, takdirine. Eğer Hilmi Bey bunu böyle takdir ederse Ünye Belediyesi'ne geçer ve burada Ünye Belediyesi'nin tasarrufunda olması bence daha sonra burayla alakalı yapılacak işlerde e, bizim söz sahibi olmamızı, e, Ünyelilerin e, burada yapılan işlere itirazı ya da e, burayla alakalı her hususu e, Ünye'de dile getirmek daha kolay olacak. Ama büyükşehirde yapıldığı zaman tabii büyükşehirle alakalı ister istemez e, elimiz kolumuz bağlı kalıyor.